Evet arkadaşlar, bugün de parka geldik.
Kardeşi Deniz de var.
Merdivenden çıkalım gelin. Bir ses şuradan çıkarken dikkat et. Arkadaşlar biz ses hatırlıyor musun? Buradan çalış yapmıştık. Arkadaşlar aşağıda buluşuruz. Bir ses sen aşağıya in. Benim bana baskı.
Ben burada bekliyorum seni.
Ben merdivenden gelirim. Çok güzel.
Kumsal koş.
Tamam. Kaç saniye? Kazandım.
Tamam, şimdi hangi kaydıraktan? Şuradan kay istersen. Ben seni bekliyorum.
Çok uzun kaydı.
Hangi renk bu?
Sarı.
Evet arkadaşlar, Kumsal kayıyor. Kumsal koş. Deniz de geldi. Merhaba Deniz.
Arkadaşlar buradan geliyorum.
Deniz, sen hangisinden kayacaksın?
Vur.
Dikkat et ama, tamam mı? Bay bay.
Baba.
Kumsal da burada.
Anne. Hayır. Sen hiç adam yok. Mecburen böyle yapmak zorundayım.
Hadi Kumsal.
Kolay olması için oradan çıktım.
Şimdi şuradan kayalım.
Tamam.
Yeşilden kay, ben seni buradan çekiyorum. Nasıldı?
Güzel. Dizlerimden geliyorum.
Kumsal gelmeye çalışıyor.
Dizimden geliyorum. Dizim çok kötü.
Başardın. Hadi hadi. Evet, Kumsal bunu da başardı ve oradan kayacak mısın?
Evet.
Ve şuradan çekelim.
Kasıntı erkekten kayar.
Şimdi Deniz gel, sen de kay buradan.
Deniz gel. Geçtim. Ne?
1, 2, 3 koş. Kay.
Hadi Deniz gel. Deniz dikkat et.
Nerede?
Deniz hangisinden kayacaksın?
Bak. Baba.
Deniz otur, Deniz otur.
Burada parkur yapmam lazım.
Deniz de gitti. Kumsal hadi yarış 10 saniyede gel. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3 kazandım. Şimdi neyden kayacağım?
Buldum.
Deniz'le çağır, beraber kayın.
Tamam.
Deniz gelsene.
Deniz alayım mı?
Oradan gelinmez. Hayır Deniz, hayır. Deniz terliğini giy. Kumsal Deniz'e bak.
Tamam.
Bak hayır, oradan kayma, Deniz geliyor. Bak çarpıştınız. Kumsal. Terliğini giydir onun. Deniz nereden geldin sen?
Burada ne geziyorsun?
Gel inelim gel.
Gel. Memo.
Ses buradan atlayayım mı?
Memo. Kay hadi kay. Hadi kay.
Arkadaşlar biz biraz denizden sallanalım mı?
Çağır Deniz'i.
Deniz! Gel.
Denizciğim terliğin çıkarılmaz. Ne yapıyorsun Deniz? Deniz. Yapma ama Ali Deniz. Hadi Kumsal seni bekliyor. Arabana bin de gidelim. Hadi.
Deniz gel. Gel sallanalım.
Arkana dikkat et.